Ece teşekkür ederim. Şarkıya alarm yaptım. Duymamak için alarmdan erken kalkıyorum. Erkenden okulda oluyorum. Güncel kötü yorum var mı diye her gün geliyorum. Bu şarkıyı dinleyen Suriyeli vatandaşlar memleketlerine geri döndüler. Canım ablam çok uğraşmışsın. Eline, emeğine, yüreğine sağlık. Şarkı çok güzel olmuş, bir daha olmasın. Çok iyi lan, otobüste dinliyorum, engelli diye yer veriyorlar. Bir Diyarbakırlı olarak sizin memleketin neyi meşhur diye soranlara artık karpuz değil molotof diyorum, daha az utanıyorum. Abla şarkıyı açıp belediyeye girdim, sağ olsunlar engelli maaşı bağladılar, çalışmama gerek kalmadı, eyvallah. Oğlum kötü yorumları beğenmekten yoruldum diyorsunuz, benim yorumlarımı niye kimse beğenmiyor la? Shazam'dan bu şarkıyı aratınca engelli emojisi çıkıyor. Karpuzlar memleket değiştirip Sivas'a gidiyorlar bu şarkıdan sonra. Atatürk tüm umudum gençliktir. Gençler karpuz koydum koynuma. Ece, oh my, bu nasıl bir Greek song böyle? Teşekkür ederim abla. Kulaklarım iyi duymuyordu. Şimdi hiç duymuyor. Allah senden razı olsun. Nerelisin diyorlar. Çinliyim diyorum. İnanmıyorlar. Ne yapayım oğlum? Koronayla mı gezeyim? İlk önce ön yargıyla yaklaşıyorsunuz ama dinledikçe daha kötü olduğunu anlıyorsun. Bu şarkıya girip yorumları okuduğum kadar Kur'an-ı Kerim okusaydım şimdi cennetliktim. Arkadaşlar artık kötü yorum atmayın. Zira like atmaktan yoruldum. Bunu Diyarbakırlılar görse kan davasına bunu öldürürler la. Ben değilim normal. Ececiğim söylemesen de anladık zaten. Ömrümün 2.33 dakikasını böyle bir şey için harcadım ya. Şarkıyı 2 yıldır komada yatan dedeme dinlettim. Dedem uyanıp fişini çekti. Diyarbakır acınız acımızdır. Çalış çalış beni yeneme. Ne ya? Boş laflara gelemezsin ama TikTokçusun. Büyük çelişkisin. %50 vücut, %25 mimik, jest, %20 Diyarbakır, %4,5 karpuz, %0,5 şarkırkı. Arkadaşlar kötü yorum yapmayın. Elinden gelenin en kötüsünü yapmış. Yarasa koydum koynuma, virüs girdi kanıma, le koronavirüs yoluna, çok mu gitti zoruna? <laughs> Bir de 3 kişi yazmış bu şaheseri. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. 0.00 öncesi ve 2.33 sonrası efsane. Yorum yapan herkese teşekkür ederim. Sizin sayenizde güldüm. Allah da sizi güldürsün. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Az önce Ceza'dan neyim var ki dinliyordum. Şimdi Ece'den karpuz dinliyorum. Şu an size bir dakikada kalitemi nasıl düşürdüğümü anlattım. Beyler bu şarkıyı Yunanlılara yutturabiliriz. Herkes nice Greek song yazsın. Askerde dinledim, komutan yakaladı. Bugün pembe tezkerem geldi. Sağ ol abla. Sana kötü yorum yaparlarsa hiç üzülme, sen daha kötülerine layıksın. Allah Diyarbakır'ın belasını vermiş. Gülmekten terleyen gülücük. Arkadaşlar o kadar da kötülemeyin. Kız elinden gelenin en kötüsünü yapmış. Ela'nın kıymetini bilemedik. Affet beni Ela.
Konya Ereğli sebze halinden selamlar gülücük. Zabıta gelince açıyoruz, engelli sanıp tezgahı kapatmıyor. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Sen ilk Diyarbakırlıyım dediğinde sana inanmayan kişinin Allah belasını versin. Bütün bunlar onun başının altından çıktı. Moralim yükselsin diye dinledim ama moralimden bile kötü. Bana nerelisin diyorlar, Brezilyalı diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum, koynumda Neymar'la mı gezeyim? Çok güzel olmuş. Otobüste dinledim, engelli diye yer verdiler. Aşırı itici. Hayatımda dinlediğim en saçma şarkı, yemin ediyorum. Koronavirüsünün neden Türkiye'ye geç geldiği anlaşılıyor. Buna like atan da ne bileyim yani, kulaklarım hissetmiyorum. Sen misin fenomen? Bir şey diyeceğim ama. Kafama sıkayım, size zahmet toprak atın üzerime. Neden tıkladım ki yani? Neden merak ettim ki? 34 milyon kişi şarkıyı dinlemek için değil, yorumları okumak için geliyor. Ha bu arada bir Diyarbakırlı olarak müziği çok beğendim. Mümkünse bir daha yapma. Son dakika. Diyarbakırlılar karpuz yetiştirmeyeceğini açıkladı. Bu gelişme ülke genelinde Ece Ronay'a bağlandı. Bir karpuz, bir hıyar, güzel güzel nice. Alkış, kalp, like. Tam dinleyecektim. Telefonun şarjı bitti. Teşekkürler ya Rabbim. Abla otobüste dinleyeyim dedim. Önümde oturan sağır bir dayı var. Telefonuma baktı, kalktı yer verdi. Eline ağzına sağlık ablam. Beyler abartmayın. İyi yönleri de var. Mesela bitiyor. Şarkıyı 2x'e alın. Daha hızlı bitiyor. Arkadaşlar lütfen kötü yorum yapmayın. Hepsini beğenmek zorunda kalıyorum. Bir Diyarbakırlı olarak artık sayende karpuz yemiyorum. Teşekkür ederim. Sakın kavun şarkısı çıkarma, bari onu yiyelim. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Sesi kısınca efsane. Arkadaşlar minibüste sesli dinliyordum. Şu an hastaneden izliyorum. Selamlar. Diyarbakır, Diyarbakır olalı böyle zulüm görmedi. An itibariyle Türkiye'de yapılmış en güzel şarkı. Aksini iddia eden haklıdır. Videonun adının karpuz olup videoda karpuz olmaması. Ece Ronay farkı. Yorumlarla dalga geçeceğiz diye şarkı 39 milyon oldu. Kabul edelim arkadaşlar, 2.33'ten sonrası feci şekilde sarıyor. Yemin Diyarbakır'da bağlarda her zaman bu şarkıyı duyuyorum. Direkt balkona koşuyorum. Kalp kalp kalp. Ben Elanur Bela'ya like atmaya gidiyorum. Hakkınızı helal edin gençler. Song Greek, singer Greek, comment Turkish. What the fuck? Bana neyin var diyorlar, engelliyim diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum, karpuz mu söyleyeyim? Bu şarkı sayesinde koronavirüsü bizim ülkeden bile geçemez. Şom ağzımız kim? İş yerinde senin şarkına denk geldim, şu an işsizim. Yakında domates biber de çıkar. Yayımda ve yapımda emeği geçen herkese Allah akıl fikir, ailelerine sabır versin. Güncel kötü yorum olursa haber edersiniz. Memleketimden soğumamın tek nedeni. Moralimden daha kötü bir şarkı. Sağ olasın abla.
Zaten beğenmediğiniz için 39 milyon izlemişsiniz. Gayet de güzel bence. Eğlenceli en azından. Yani şey de olabilir. Biraz iyi. Ya tamam, pes ediyorum. Çok kötü. Şarkın bomba gibi olmuş. Hemen imha etmemiz lazım. Abla fotoğrafını PC'nin arka plan fotoğrafı yaptım. İşlemcim yandı. Tarih 20 Mayıs. Bir tane bile iyi yorum okuyamadım. Bence kötü değil. Kötünün kötüsü. Çok güzel olmuş Ece abla. Ben de 9 yaşındayım. Kuzenimle hep dinliyoruz. Biz de Diyarbakırlıyız. Şarkıda Türk bayrağı yok. Hala Yunanlara kitleyebiliriz bu şarkıyı. Ece piyasaya girdi. Tehlikenin farkında mısın? Çok doğru. Bu şarkı Wuhan koronavirüsünden fazla insan öldürür. 3 yaşıma girmişimdir ve kelimeleri karıştırıp şarkı yapmaya çalışmışımdır. TikTok'un IQ'sunu düşüren bir şarkı olmuş demiş birisi. TikTok'un IQ'su mu vardı? Oğlum aşırı iyi gidiyordu, bir baktım telefondan ses çıkmıyormuş. Eskiden sesi güzel olan şarkı çıkarırdı, şimdi parası olan. Abla şarkıyı son ses açtım, komşular intihar etti. Fight Club'ın değerini bilemedik. Affet bizi Hakan abi. Abla bir konser yap da korona gitsin Allah rızası için. Elanur affet reis, kıymetini bilemedik. Çok önyargılı olmayın bence. 2.32'den sonrası muhteşem. An itibariyle Yunanistan'da yapılmış en iyi şarkıdır. Aksini iddia eden haklıdır. Allah'ım affet. Sırf meraktan geldim. Bana nerelisin diyorlar, Suriyeliyim diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum, koynumda nargileyle mi gezeyim? En sağlam challenge. 2.33 saniye dinleyebilen var mı? Güzel şehrim Diyarbakır'ın utanç kaynakları. Göz kırpan gülücük. Bu şarkı birinci olur ama sondan. Ece'nin en sevdiğim şarkısı Karpuz abi. Efso eğlenceli ya. Ülke nereye gidiyor böyle? Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Şarkı piyasasını koydunuz gerçekten. Bu ne böyle abi ya? O kadar sanatçımız var. Adamlar ne emekler harcıyor. Bunun gibi geri zekalılar da resmen dalga geçiyor. Ya cidden çok gülünecek bir durum. Allah aşkına bırakın şu işi. Beceremiyorsun. Parası olan eline mikrofon alıyor. Ağzına da karpuzla hıyar. Yeter be. Bu kadar rezil edilmez bir ülke, bir toplum. Çekilin. Vallahi bu kız koynuna bir karpuz bir hıyar koyup duruyor. Başka bir şey koyarsa artık işler sıkıntı. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Allah'ım bunlara akıl fikir ver. Dünyayı bunlar mı kurtaracak? Karpuzun bile faydası var. Bunların yok dünyaya. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Beni güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün. Elanur bela, sen de karpuz. Keşke ilk söylendiğinde inansaydık Diyarbakırlı olduğuna. Klipte Türk bayrağı yok. Bunu da Yunanlara iteleyebiliriz. Sanki zımparayla 31 çekiyorum. Teşekkürler. Like. Belediyede şarkıyı dinliyordum. Engelli kartı verdiler. Sayende otobüslere ücretsiz biniyorum. Fenomenlik utandı. Gök ağladı. Karpuz Diyarbakır'ı terk etti. Diyarbakır yolu kapandı. Çok şey oldu çok bu şarkıdan sonra. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. En güzel yorum en üstteki kendi sabitlediği. Başka yok, aramayın.
İşte son kıyamet alameti de geldi. Ne zaman biri şarkı çıkarsa kötü diyoruz, daha kötüsü çıkıyor. Geçen gün sahilde bunu açtım. Bütün Suriyeliler nargileleri bırakıp kaçtılar. Ya bir şey soracağım. Ece abla nerelisin? Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlar. Oğlum siz ne içiyorsunuz? Elanur, en kötü şarkı benim. Fight Club 1 milyon dislike'ım var. Ece, merhabalarım. Öyle bir ülkedeyiz ki parmağını kaldıran ünlü oluyor. Çok gereksiz bir insanlar bile ünlü oluyor. Örnek bu. Keşke Bursalı olaymış arkadaş. Şeftali koydum koynuma. Ley tro çıktı yoluma. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Karpuz 23 milyon. Ceza Bitcoin 10 milyon. Ülke nereden nereye geldi? Bugün seni Ece Ronay olarak yaratmayan Allah için ne yaptın? Parça nasıl diye arabada açtım son ses. Allah çarpsın pencereden tavana karpuz attılar. Ece bana cam tavan borçlusun. Bazen de bir karpuz olmak istersin. Kafanızı sıkın şunu 40 milyon izlemişsiniz ya, içler acısı. Gözleri kısık yaş akan gülücük. 2B sınıfından Ece arkadaşımız Karpuz isimli şarkısını seslendiriyor. Yazık lan, kız Elanur'u kurtarmak için kendini tehlikeye attı. Yenge de karpuz gibi kütür kütür. Elanur Bela, özür dilerim senden sana ettiğim küfürler için. Türkiye'de her şekilde ünlü olursun diyenlere başta inanmazdım ama artık inanıyorum. Ülke olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyor ama temizlik bezi olduğunun farkında değil. Diyarbakırlı kızın ismini Ece koyarsam böyle olur işte. Killa Hakan'ın değerini bilemedik. Böyle karpuzcu hıyarcılara meydan bıraktık. Vayımk. Reis eğlence amaçlı yaptığını yorumda yazmışsın. Çok güzel eğlendik, güldük. Gözünü seveyim bir daha yapma bak. Yeterli bu kadar gülmek. Seni sivrisineklere dinlettim. Şimdi oturmuş raid içiyorlar. Yorumlarda dalga geçeceğiz diye klibi 37 milyon izlenmeye yükselttik be. Elanur'dan kötüsü olamaz diyorduk. Demek ki beterin beteri varmış. Yeni gelen arkadaşlara not. Tüm espriler yapıldı. Saçma sapan sözleri var. Şarkı yapmak için uyduruktan bir şeylerle ritim tutturup çekinmeden şarkı yaptım diyebiliyorsunuz. Keşke burnunu yaptırmasaydı. Arabayı engelli park yerine çektiğim için güvenlik uyarmaya gelmişti. Hemen bu şarkıyı açtım. Özür dileyip geri döndü. Çok sağ ol Ece. Emeğe saygı gösterin lütfen. Şarkının anlamlı kısımları olduğu kanaatindeyim. Zira bu nadide eserin en sanatsal kısmı 2.33'te. O değil de ben klipte hiç karpuz görmedim. Şarkıyı ilk dinlediğimde seni farklı sanmıştım. Yaşadıklarını öğrenince bayağı pişman oldum. Sen çok güçlü bir kadınsın. Güçlüyüz. Hıyar, karpuz, kes lan. Bunlardan sonra ne şarkı koyacaksın? Elanur'un kıymetini yeni yeni anlıyorum. 2020'nin bize sunduğu kötülükler bitmiyor. Abla, özel bir hastanede senin şarkını komaya girenleri uyandırmak için kullanıyorlar. Haberin olsun, hastaneye dava açabilirsin.
Kadının zirvesisin, karakterin olgunluğa ermiş, kendini bilen güzel kalpli birisin. Şarkı için teşekkürler. Ece abla, Enes Batur senin abin mi? Bu videodan sonra karpuzların fiyatı 10 katına çıktı. Ela ve Ece bir araya gelirse olacakları düşünemiyorum. Gözleri kısık, gülmekten gözleri yaşaran gülücük. Rahmetli DJ Dikkat'in bir sözü vardı. Yaprağım gibi olmuş. Moralim bozulunca bu şarkıyı açıp daha çok moralimi bozuyorum. Teşekkürler. Lan Sago'dan nasıl buraya geldim? Ülkemizin gururu Ece Ronay ilk kez Çin'de görülen koronavirüsüne tedavi yöntemi buldu. Koronavirüsüne kapılan hastaya Ece Ronay'ın Karpuz ismindeki şarkısı tam 2 saat boyunca dinletilirse virüs vücudu tamamen terk ediyor ve bir daha başka bir vücuda da geçmiyor. Tüm ruh hastaları neden bu kadar izleniyor acaba? Bir TikTok'ta bir de bu şarkıdaki haline bakıyorum. TikTok'ta erkeksin resmen. Uyurken açıyorum. Sayende öbür tarafa gidip geliyorum. Varsa görmemi istediğiniz selam yollayayım. Karpuzu niye koyuyorsun? Madem koydun önüne ne gibi bir engel çıkabilir? Marketten aldın diye mahallenin karpuzcusu mu kızdı? Bu sorunu çözememişken Diyarbakır yoluna nasıl bağlandın? Ayrıca karpuzu esnaftan değil de AVM'den aldığın için mi mahallenin karpuzcu dayının zoruna gitti? Galiba Aleyna Tilki'yi anlamaya başladım. 2 gündür güzel yorum arıyorum. Hala bulamadım. Bulan varsa söylesin. Gülmekten gözleri yaşaran gülücük. İlk başta bir kötü geliyor. Sonra alışınca daha kötü gelmeye başlıyor. Teşekkürler Ece. Trafikte çalıyorum son ses. Sayende tüm arabalar yol veriyorlar. Alkış. İsmin Ece olduğuna inanıp modern bir gözle bakmayın. Yeni nesil Ajdar Anık sintilanalarına her gün yenileri eklenirken. Şimdi de karşımıza Tok Tok denen amele platformundan fırlayıp kaçan alt kültür dejenerasyonu. Cahil kesimin öncüsü. Üstteki yazarın söylediği üzere tam bir alt kültür dejenerasyonu.
Bakara Suresi 66. Ayet. Şüphesiz biz onları ibret alın diye yarattık.
Buraya kadar izlediysen sen de Redditlendin. Takip edip bize destek olabilirsin.